Brawl Stars'a girdim. Şey oldu böyle. Şanslı gününde bir kutu falan verdi. Değişik kutu. Bir tane Poco'nun kostümünü verdi. Göstereyim. Poco.
Color bomb, baby!
Bunu verdi. Sonra da Finx verecek. Öyle Finx verdi. Bayağı bir şey verdi.
Life is a box of brawlers.
Sprey verdi. 6 tane melek. Allahu Ekber diyerek basıyoruz. Allahu Ekber. İşe yaramadı. Olmuyor. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. O kadar da melek hediyesi demişler. Herhalde. Arkadaşlar, şu an hazır mıyız? Bu da boş ya. Neyse, pek bir şey vermedi. Ama bayağı güzel şeyler verdiler. Melek hediyesine çok iyi şeyler vermediler. Ama karakter falan vermeleri, çok güzel kostüm vermeleri beni şaşırttı. Böyle Phoenix
The mask hides the predator within.
verdiler. Herhalde bu da hiper şarj kostümü değil mi Poco'nun?
Tagged and bagged.
Evet, bu hiper şarj kostümü. Bunun kafaya bak lan. Poco'nun kendisine baksanıza bir. Ölü gibi duruyor. Neyse, bayağı güzel ama yapmışlar böyle. Neyse, bu kadar da videomuz, görüşürüz.